Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle evi geliştireceğim. Çok kötü evimiz. Kardeşim var yanımda. Tanırsınız. Bu ne? Bu madene de bırakacağız artık. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkisi de dolu ya. Aslında bir açın. Arkadaşlar kardeşim sessiz sessiz konuşuyor. Mehmet niye konuşmuyorsun?
Ha. Şimdi anladım abi.
Sandık varmış.
Seni izliyorum abicim.
9 tane demir var. Bizde de demir bitmiyor.
Bir videomuzda bir sürü de diamond bulmuştuk. Değil mi abi?
Bekle.
Ben de onu.
Şu evi bir yapalım.
Abim bir tane dükkan yapsın bence. Değil mi arkadaşlar?
Taşınıyoruz.
Onlar ne oldu? Hı?
Bana ne tamam. Alırım.
Bu arada kazma kırılacak üzere. Kırılsa yenisini yapar abi. Bir şey olmaz arkadaşlar, değil mi?
Evet, stitch. Şanslıyız. <laughs>
Bir tane ondan kürek yapabiliriz.
Kılıç.
Evet. Demiri koyarız arkadaşlar. Altını.
Arkadaşlar ev fazla uzak olmayacak. Nasıl diyeyim? Şöyle denizin kıyısına yapacağım. Aha bak şurada bir düzlük var. Oraya yapacağım.
Evet.
Sandık burada kalacak arkadaşlar. Birazını götüreceğim. Yavaş yavaş işte.
Abicim yatak ne olacak?
Yatağı da alacağız. İyi ki hatırlat.
Kapılar.
Alacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi geldim ev yapmaya. Cobblestone yapacağım. Bu kadar yeter arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl diyeyim size, cobblestone'la mı yapayım evi yoksa tahtalarla mı yapayım? Lütfen yorumlara yazınız. Kararsız kaldım şu an. Kapı. Bari bunu böyle yapayım. Camları yapacağım Mehmet. Sesi söylesene arkadaşlar duysun.
He.
Bir dakika ya, orada bir tane oluyor. Şöyle şöyle iki oluyor. Şuradan fazlalık yapmışız. Mehmet sesi söyle bak, arkadaşlar da duysun diyorum.
Tamam. Arkadaşlar ben hastayım birazcık.
Evimiz gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi geldik kum toplamaya.
Bir de
Dur evimizi yerleştirelim ya.
arkadaşlar tahta lazım.
Crafting'imizi koyalım.
Ocağımızı.
Ocağımızı şuraya, sandığımızı, bir de yatağımızı. Ev nereden geldik? Şuradan geldik. Sıçık ver bana. Aha evimiz.
Sandığı alalım. Şöyle bir tıklayalım. Dolana kadar. Arkadaşlar şöyle hiç gerek yok. Yatalım. Hemen hadi.
Zombiler gelmeden.
Aynen. Abi biz barışçıldayız.
Lifte ne oluyor abi?
Difficult açlık. Hunger açık da yani nasıl diyeyim, barışçılda oynadık biz. Bir tane sandık. Saydıralım arkadaşlar.
Abiciğim ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Bak. Yemekleri bir yere koy. Onları bir yere koy.
Yok ya, seninkisi gibi yapmayacağım.
İstersen benim aynısını yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Yaparsanız mutlu olurum abiminkisini de.
Hah, bitti. Kaç tane işi idare eder. Bitti. Yavaş yavaş taşıdık. Biz de şunları böyle verelim.
Arkadaşlar benim de dünyam var. Merak etmeyin.
Zaten senin dünyanın neye alakasıdır?
Ama diamond falan yok. Bulamadım burada.
Kablosunu 52 alayım.
Gayet güzel oldu bence abi. Buraları da altta kır. Demir evde çok güzel olsun. Gayet güzel.
Aynı şeyi buraya da yapacağız. Şöyle bir açtık. Yok ya.
Birkaç tane olmaz mı abi?
Olmaz ki.
Yorumlarda yazın arkadaşlar. Çok yapabiliriz galiba.
İstiyorlarsa Mehmet.
Evet arkadaşlar.
Kendimiz yapacağız. Gayet de güzel oldu evimiz.
Yorumlarımızı evimiz.
Yavaş yavaş taşındık arkadaşlar. Bunu ne yapacağım ben?
Abicim evin çok güzel.
Buldum ya.
Oldu baksana. Ya ben de senin kopyayı çekmek istiyorum.
Acıktık da.
Yemeğimiz var. Ekmek yapalım bir ya. Değil mi abi?
Eski evimiz.
Eski evimizden
Küçücük ama arkadaşlar ya. Sığamıyorduk. Üşendiğim için böyle atlayacağım işte.
arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ev güzel mi, güzel değil mi?
Oldu be. Şimdi kırma zamanı geldi. Yeni bir tane yaparız arkadaşlar kendimize. Sil baştan.
Yeniden yaparız zaten.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Seni besleyeceğim bak, seni besleyeceğim.
Tavşanlar değil besledi.
Acıktık arkadaşlar.
Yanımızda iyi ki biftek olmuş.
Biftek, biftek hayat kurtarır.
Evet.
Abi ben de çok güzel. İki tane sandık bir büyüdü.
Bir şey var ya. Crafting'imiz var.
Ne pişiyor orada abi?
Class. Of Class.
Neden üstünü camla kaplıyorsun ki?
Canım istiyor. Sana nasıl diyeyim? Havayı görürüz.
Ya ben görsem ne istemem.
İki tane kaldı arkadaşlar. Hadi.
Şimdi iki tane kumamız.
İki yanımızda bulundurmuşuz bir tane daha. Aa, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Gördün mü abi ikisi birden kapandı.
Yine evimize ısındık arkadaşlar. Burada az kalmış. Buraya var dolduralım. Burada var. İşte nereye koyacağım? İki tane günlük.
Zombiler uyuyamasın.
Yok hayır, akşam olur.
Sen hiç abi zombilerle savaşmıyorsun.
Savaş mı?
Savaşıyorsun da. Niye akşamları savaşmıyorsun?
Ben senin gibi değilim. Az kaldı arkadaşlar. Burada bayağı var yer.
Biz abi bize bir tane video çekmiştik değil mi abi?
Hangi video?
Hani ben tabletle oynuyordum sen telefona.
Aha. Akşam oldu. Yatmayalım, yatmayalım. Hiç evimizde ışık yok arkadaşlar. Böyle bir ev olur mu ya?
Boşu boşuna onların üstüne onu mu koyuyorsun abi? Çocuk resmen.
Çocuk mu haberim yok.
Abim resmen üstüne envanterini
Ne var?
Kanka ne yaptığını söylemiyor bu arkadaşlar bunu.
Gel Enderman gel. Gel gel. Al bakıyorum bak.
Vurman gerekiyor abi.
Al.
Onu vurarsan
Al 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 elimden al. Enderman. Enderman. Aldın al. Ve hera gel gitti.
örümcek de var. Obcu varsa dedin.
La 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 la. Şakamda bir şey var arkadaşlar. Şimdi bunların... Abi ne yapıyorsun sen? Ender abi gelme. Korktum anam. Gel. Gele gelemezsin ki. Gelemezsin. Arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bilmiyor bunu. Size nasıl diyeyim? İki blok üstünüze koyun. Enderman ne geliyor ne gidiyor. Öyle gördüğünüz gibi salak oluyor. Evet.
Bu arada abi örümcekler sabah saldırmıyor.
Craft dish. Ay! Mehmet ne oynuyorsun? Çık yukarı.
Şey yok mu?
Çık yukarı.
Şimşek bakmalı bir şeydi. Unuttum başımı. Nasıl abi? Onu al bence abi. Çok lazım o sana.
Gel. Gel gel gel.
Canını çek de.
Sana bak elle yapıyorum. Ben sana canım çektim.
Niye orada öldürdü?
Ne yaptın sen?
Maden. Aha vallahi maden.
Maden nedir? Diamond mu bulacağını sanıyorsun abi?
Ya bulursa?
Benim bulursan ben bu cüzdanı veririm sana.
Yeni evimize de alıştık arkadaşlar. Çok güzel ve konforlu ev. Çok da sıcak. Evet, gördüğünüz gibi. Şurada bir tarım yapalım. Tarımımızı da yaptık arkadaşlar.
Abi
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.